Gitmeden alayım diyor da sıkıntı yok.
Erciyes her zaman görünür. Zehirlenmiş. Yoksa burada öyle şey yapan olmaz ya öyle. 60 doğumluyum. Yeşilhisar'ın Ova Çiftlik köyündenim. Ali Osman Akkoç. Burada ben gelirim işte buralarda kamış biçerim. Belki 40 yıl falan oldu. Ben bu işe başlayalı yani.
İşte böyle kardeş buralarda geliyor. Ondan sonra iş yapıyor, satıyor. 3-5 kuruş. Böyle mi geliyor?
Hepsini bize bir anlatabilir
Bak 8'de buraya gelirim ben. Kayıkla gelirim. Orakla biçerim. Benim başka bir aletim yok. Götürür dışarıya çıkartırım. Akşam oldu muydu ben güneş inerken evime giderim. Buna çok zahmetli, öyle göründüğü gibi değil, böyle bizim yapıp geçtiğimize bakma. Bunu o yana aktar, bu tarafa aktar, biç, götür, getir. Çok zahmetli. Ha kaça veriyor? 15 lira. Bunu baharın geleceğin burada acayip yeşerir bura. Hani doğayı güzelleştiriyor daha doğrusu biz. Sazlığı güzelleştiriyor. Yemyeşil olur bura. Böyle siyah olmaz. Ya işte 11. ayda başlar. En geç 4. ayda biter. Yani kuş yavruya yattığı zaman, ya yumurtaya yattığı zaman bu iş biter. Tabii. Tabii temizlemiş oluyor yani. Biz temizliğini yapmış oluyor yani burada. Orakla temizliğini yapmış oluyor.